Bir Afrika ağacının simgesi.
Buna ceza vereceğim mi? Ne vereceğim?
Ya bir
Pahalıya mal olmuyor bu sanat. Dedelerimizin, ecdadın bize bıraktığı bir mirası da var. Bakmışlar sağ olsunlar. Orada da atalarımızın bir eseri
Olarak çok çok teşekkür ediyorum. Bu Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında böyle bir şeye layık olmak bize çok gurur ve onur verdi. Hepinize katılımınızdan dolayı da çok çok teşekkür ediyorum.
Diğer katılımcı sanatçı arkadaşlarıma da hepsinin çok değerli eserleri var. Çok teşekkür ediyorum. Biz de kitabımızdan bir katkı yapmaya çalıştık. Ama önemli olan şu, bu serginin amacı nedir? Cumhuriyet'in yüzüncü yılında insanlara farkındalık yaratmak, Cumhuriyet'in yüzüncü yılına vakıf olan gençleri yetiştirmek, bunlara örnek olmak. İnşallah Cumhuriyet her zaman olduğu gibi yine emin ellerde olacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Derneğimiz adına ve tüm katılımcılara teşekkür ediyorum.
Bu, e, bu gibi şeyler çok önemlidir. Yaptığımız işi daha doğru yaptığımızı anlıyoruz ve daha iyi şeyler yapmak için gayretimizi göstereceğiz. göstereceğiz. Düşündüğünüz için teşekkürler efendim. Sağ olun. Efendim,
İlker abi biraz yüksek.
Teşekkür ederim. Ee, öncelikle bu Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı münasebetiyle biz de Cumhuriyet ve Sanat adlı bir e, e, sergi açmaya karar verdik. Buna e, katılan e, değerli kaymakamımız, efendim e, başkanımız, komutanımız, e, isimleri heyecandan unutuyorum, kusuruma bakmayın. Ve değerli başkanlarım ve sanatsever e, arkadaşlarımız ve değerli e, basın mensupları, e, hoş geldiğiniz için hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Katılım sağladığım için heyecanımı mazur, mazur görün. Buyurun efendim. Evet.
O yok.
Hanım'ın e, fotoğraf sergisi ödül almış bir bazı fotoğraflar vardır ulusal anlamda.
Katıldık. Yani tabii. Ben de bugün on dört e, fotoğrafımla katıldım. Bir kısmı ödüllü. Karma bir fotoğraf sergisi olarak yaptık. Mesela burada e, Tokat'ta cami avlusunda e, yüzdeki samimiyet, masumiyet olarak ödül almış portre çalışmasında.
Eşlik edecekler.
Olumsuzluklar oldu dönemlerde. İşte şehitlerimiz oldu, hatta diğer.